Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bir sebze videoyla ee, karşınıza geleceğiz inşallah. Ee, yine kurutmalık, dolmalık kurutma bu. Ondan sonra bunlar melemenli olacak arkadaşlar şöyle. Tabii daha devamı var burada. Bunlar kurutmalık fasulyelerimiz. Ondan sonra kabağımız, biberlerimiz, sivri biberlerimiz, kıl biber deriz. Bakın arkadaşlar çok güzel böyle. İnşallah. Arkadaşlar bugün iki Ağustos. Marketlerde bayağı bayağı ucuzlama var. Ucuzluk var. Hep pahalıdan şikayet ederdik ama şimdi maşallah fasulye yirmi lira.
Biber yirmi lira.
Biber yirmi lira.
Güzel güzel.
Güzel güzel sivri biber, pul biber derler. Bunların hepsi kurutmalı olacak. Bu Bursa domateslerimizi gördüğünüz gibi çok güzel domatesler. Ondan sonra domatesler kaç paraydı?
on beş.
Ne?
on beş altı.
on beş. Ee, dolma biber on lira arkadaşlar.
on.
Dolma biber gördüğünüz gibi bakın. Bayağı kabağımızın fiyatı on lirada kabak.
on.
Yani gerçekten yani şu fasulye falan arkadaşlar çok güzel yani taptazecikçe bakın iki poşet alındı. Ondan sonra bayağı bayağı bir ucuzluk var şu an için. Allah yedirmeyi nasip etsin. Kimisi kurutmalı olacak, kimisi menemenli olacak. Dolma biber dolmalık kurutmalık olacak yine aynı şekilde kış için.
Allah mazlumları, Müslümanları, ülkemizi korusun.
Allah yedirmeyi nasip etsin. Önemli olan odur. Ne dedin sen?
Mazlum kardeşlerimizi, ülkemizi korusun.
Hmm.
Ordumuzu, devletimizi korusun.
Amin. Amin, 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 amin. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar en azından bir kısa videomuz olsun dedim. Fazla video çekemiyorum çünkü bu arada. Evet arkadaşlar. E, bamyamız da ocakta biraz haşlandı. E, şimdi bunu da kışlık olarak hazırlıyoruz. Poşetlerin içine koyup dondurucuya koyacağız arkadaşlar. Kışın yemek için bunda. Kurutmalıklarımızı da yapıyor, yaptık.
Kaç para? Bamya. Biraz iri ama.
Aa, pahalı.
Hmm.
yüz yirmi.
yüz yirmi liraya mı? Hmm. Sen ufağına yapıp etmez ki. Çiçek bamyalayın desen.
iki yüzden aşağıda.
Hmm. Kaç kiloydu burada? Hı?
Bir kilo.
Kalanı da ikinci poşet işte. Bir poşet olmaz. Evet arkadaşlar, başka bir videoda, başka bir içerikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Seyircilerimizden abone olmayan varsa abone olarak destek verebilirler.